29 Mart Cumartesi 2025 Burç Yorumları.
Bugün Koç burçları için enerjik bir başlangıç söz konusu. İletişim açısından oldukça açık olduğunuz bu süreçte çevrenizde olan ilişkilerinizi güçlendirmenin yollarını arayabilirsiniz. Yeniliklere açık olmanız, özellikle iş hayatında kariyerinizi olumlu yönde etkileyecek fırsatları kapmanızı sağlayabilir. Risk almaktan çekinmeyin. Ancak kararlarınızı aceleye getirmemekte fayda var. Aşk hayatınızda ise sürpriz gelişmeler yaşanabilir. Partnerinizle aranızdaki iletişim güçlenirken bekarsanız yeni tanışmalar mümkün. Günün sonunda kendiniz için biraz zaman ayırmayı unutmayın. Meditasyon ya da kısa bir yürüyüş zihninizi boşaltmanıza yardımcı olabilir. Kısaca enerjinizi doğru yönlendirdiğiniz takdirde bugünün sizin için oldukça verimli geçeceği görülüyor. Bugün Boğa burcunda enerjik bir aura var. Duygusal açıdan sakin ve huzurlu hissetmek isteyeceksiniz. Bu içsel dinginliğinizi korumanızı kolaylaştıracak. Kendinize ayıracağınız zaman dilimlerinde meditasyon veya doğada yürüyüş gibi faaliyetler size iyi gelebilir. Sosyal ilişkilerde ise dikkatli olmalısınız. Özellikle yakın arkadaşlarınızla aranızda yanlış anlamalar oluşabilir. Empatinizi kullanarak iletişimde açıklık sağlamaya odaklanırsanız bu durumu hızlıca aşabilirsiniz. Maddi konularla ilgili olarak yatırımlarınızı gözden geçirmek için doğru bir zaman. Finansal durumunuza dair yapacağınız değerlendirmeler gelecekte daha sağlam adımlar atmanızı sağlayabilir. Fırsatları göz önünde bulundurmayı unutmayın. Bugün İkizler burcunda hareketli bir gün bekleniyor. Sosyal ilişkilerinizde gelişmeler yaşanabilir. Eski dostlarınızla yeniden bağlantı kurma fırsatı bulabilirsiniz. İletişim becerilerinizi ön plana çıkarın ve duygu ve düşüncelerinizi açık bir şekilde ifade edin. Ayrıca iş yerindeki projelerinize daha fazla odaklanmak isteyebilirsiniz. Yaratıcılığınızı kullanarak yeni fikirler üretmek için harika bir dönemdesiniz. Kendinizi yenilemek ve yeni hedefler koymak için bu zamanı değerlendirin. Akşam saatlerinde sevdiklerinizle vakit geçirerek günün yorgunluğunu atabilirsiniz. Onlarla olan paylaşımlarınız size pozitif enerji verecek. Unutmayın. İlişkilerinizde samimi olmak sizi her zaman bir adım önde tutar. Bugün yengeç burçları için duygusal bir derinlik ve içsel huzur arayışı ön planda olacak. Sevdiklerinizle vakit geçirmek duygusal bağlarınızı güçlendirmek için harika bir gün. Ailevi ilişkilerinizde yaşanabilecek küçük gerginliklere dikkat edin. Empati göstermek ve yapıcı bir iletişim kurmak durumunuzu kolaylaştırabilir. İş hayatında duygusal zekanızı kullanarak takım çalışmasına katkıda bulunabilirsiniz. Bu sayede ortak projelerde daha verimli ve uyumlu sonuçlar elde edebilirsiniz. Kendinizi ifade etmek için yaratıcı yollar arayışında olmanız iş ortamında takdir toplayabilir.
Sağlık açısından ruhsal dengeyi sağlamak için meditasyon veya doğa yürüyüşleri yapmayı deneyebilirsiniz. Özellikle açık havada vakit geçirmek stres seviyenizi azaltacak ve enerjinizi yenileyecek. Unutmayın, kendinize ayıracağınız zaman tüm bu yoğun duygusal süreçlerin üstesinden gelmenize yardımcı olacak. Bugün Aslan burçları için enerji dolu bir gün başlıyor. Kendinizi sahne ışıklarının altında gibi hissedeceğiniz bir atmosferin içine adım atacaksınız. Yeteneklerinizin ön plana çıkacağı fırsatlar karşınıza çıkabilir. Bu yaratıcı projeler veya sosyal etkinlikler için mükemmel bir zaman. İletişim becerilerinizin oldukça kuvvetli olduğu bu dönemde başkalarıyla kurabileceğiniz bağlantılar size yeni kapılar açabilir. Kendinizi ifade etmekten çekinmeyin. Kelimeleriniz karşınızdaki kişiler üzerinde olumlu bir etki bırakabilir. Özel ilişkilerde ise sevgi ve tutku dolu anlar yaşayabilirsiniz. Partnerinizle aranızdaki iletişim daha derinleşebilir. Bu da ilişkinize yeni bir boyut katabilir. Duygularınızı açıkça paylaşırsanız aranızdaki bağı güçlendirmek için güzel bir fırsat olacaktır. Sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir dönemdesiniz. Enerjinizi korumak için düzenli dinlenmeyi ve sağlıklı beslenmeyi ihmal etmeyin. Kendinize ayırdığınız bu zamanı zihinsel ve fiziksel olarak tazelenmek için değerlendirin. Sevgili Başak, bugün detaylara olan dikkatinizle dikkat çekiyorsunuz. İş hayatınızda karşılaştığınız zorlukların üstesinden gelmek için analitik zekanızı devreye sokabilir, yaratıcı çözümler üretebilirsiniz. Aşk hayatınızda ise küçük sürprizlerle dolu bir gün sizi bekliyor. Partnerinizle geçireceğiniz kaliteli zaman ilişkilerinizi güçlendirebilir. Bekar Başaklar, yeni tanıştığınız biriyle aranızda hoş bir çekim olabilir. Açık fikirli olmaya çalışın. Sağlığınıza dikkat etmek, bugün dengenizi korumanızda yardımcı olacaktır. Doğada vakit geçirmek veya spor yapmak, zihninizin ve vücudunuzun enerjisini artırabilir. Rahatlatıcı bir süre geçirmek stres seviyenizi azaltmanıza yardımcı olacaktır.
Bugün terazi burçları için ilişkiler ön planda, sevdiklerinizle iletişim kurma isteğiniz artarken sosyal ortamlarda daha fazla yer almak isteyebilirsiniz. Arkadaşlarınızdan alacağınız güzel haberler gününüze neşe katacak. Bu dönemde sanat ve estetik konularına olan ilginiz de artış gösterebilir. Kendi yaratıcılığınızı keşfetmek için harika bir zaman, yeni projelere başlamaktan çekinmeyin. İçsel huzur ve denge arayışınız sizi yeni fırsatlarla buluşturabilir. Ayrıca iş yerindeki işbirliği ve uyum ruhu hedeflerinize ulaşmada size yardımcı olabilir. Ekip çalışmasına daha fazla önem vererek birlikte başarılı sonuçlar elde etmenizi sağlayabilirsiniz. Ancak kararlarınızı alırken acele etmemeye özen gösterin. Tüm seçeneklerinizi değerlendirip daha sağlıklı adımlar atmak sizin yararınıza olacaktır. Kendinize zaman tanıyın ve içsel sesinizi dinlemeyi unutmayın.
Bugün Akrep Burcu'nun duygusal derinliklerine inebileceği bir gün, içsel düşünceleriniz ve hislerinizle baş başa kalmak ruh halinize iyi gelebilir. Özellikle yaratıcı projeler üzerinde çalışmak için harika bir zaman. Eğer bir ilişkiniz varsa partnerinizle açık ve samimi bir iletişim kurmak gerginlikleri çözmenize yardımcı olabilir. Geçmişe dair bazı konular gündeme gelebilir. Bu durumda empati ve anlayış ön plana çıkmalıdır. Aynı zamanda mali durumunuzu gözden geçirmek için de elverişli bir gün, bütçenizi düzenleyip geleceğe yönelik planlar yapmak sizi rahatlatabilir. Unutmayın, küçük değişiklikler büyük farklar yaratabilir. Kendinize ve sevdiklerinize zaman ayırmayı unutmayın. Bugün yay burçları için enerjik bir gün sizi bekliyor. Hayata karşı pozitif bakış açınız, çevrenizdeki insanlara da ilham verecek sosyal ortamlarda kendinizi çok daha rahat ifade edebilirsiniz. Bu da yeni arkadaşlıklar ve bağlantılar kurmanıza olanak tanıyacak. İş hayatında yeniliklere açık olmalısınız. Farklı fikirlerinizi paylaşmak sizi öne çıkarabilir ve kariyerinizi olumlu yönde etkileyebilir. Bugün hedeflerinize ulaşmak için yazılı notlar almayı ya da stratejiler geliştirmeyi ihmal etmeyin. Aşk yaşamınızda ise ani sürprizler söz konusu olabilir. Partnerinizle olan ilişkinizde hoş sürprizlerle dolu bir gün geçirebilirsiniz. Bekar yaylar içinse sosyal bir etkinlik potansiyel bir ilişki için kapıları aralayabilir.
Sevgili Oğlaklar, bugün kariyer ve sorumluluk alanında önemli gelişmeler yaşanabilir. Çalışma arkadaşlarınızla olan iletişiminiz güçlenecek ve projelerdeki başarılarınız takdir edilecektir. Önemli bir toplantıya katılmanız gerekebilir. Kendinizi ifade ederken dikkatli olmalı, duygu ve düşüncelerinizi net bir şekilde aktarmalısınız. İş yaşamınızdaki bu olumlu atmosfer kişisel hayatınıza da yansıyarak kendinize olan güveninizi artırabilir. Günün ilerleyen saatlerinde ailenizle geçireceğiniz zaman stresinizi hafifletecek ve sizi rahatlatacaktır. Sağlığınıza dikkat etmenizde fayda var. Düzenli beslenme ve egzersiz yapmayı ihmal etmeyin. Unutmayın. Sağlıklı bir beden verimli bir zihin için gereklidir.
Bugün kova burçları için yenilikçi düşünceler ve yaratıcı projeler ön planda olacak. Aklınızdaki fikirleri hayata geçirme konusunda cesur olmalısınız. Sosyal çevrenizdeki insanlarla yapacağınız tartışmalar zihin açıcı olabilir ve ilham verici sonuçlar ortaya çıkarabilir. İletişimde beklenmedik sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Özellikle arkadaşlarınız ve tanıdıklarınızla yapacağınız sohbetler ilginç bağlantılar kurmanıza yardımcı olabilir. Bu durumu iyi işbirlikleri için değerlendirmeyi unutmayın. Duygusal anlamda ise özgürlüğe olan düşkünlüğünüz sizi biraz huzursuz hissettirebilir. Kendi alanınıza ihtiyacınız olduğunu anlamak stres ve kaygılardan uzaklaşmanıza yardımcı olacaktır. Kendi isteklerinize odaklanmayı ihmal etmeyin.
Akşam saatlerinde kendinize zaman ayırmak ve sevdiğiniz etkinliklerle uğraşmak için fırsatlar yaratın. Meditasyon veya bir hobiyle ilgilenmek zihninizi boşaltmanıza yardımcı olabilir. Olumlu enerjinizi artırmak için bu fırsatı değerlendirin.
Bugün Balık burcu için duygusal derinliklerinizi keşfetmek adına harika bir gün. İçsel dünyanızda yaşadıklarınız sizi daha yaratıcı ve sezgisel hale getirebilir. Sanat ve estetikle ilgili konulara yönelmek ruh halinizi olumlu yönde etkileyecektir. İletişim kurarken daha açık ve samimi olmanız, ilişkilerinizde derin bağlar kurmanıza yardımcı olabilir. Sevdiklerinizle duygu paylaşımında bulunmak aranızdaki bağı güçlendirecek. Ancak duygusal yoğunluğunuz nedeniyle bazı konularda hassas bir yaklaşım sergilemekte fayda var. Aynı zamanda ruhsal sağlığınıza dikkat etmeyi unutmayın. Meditasyon, yoga gibi aktivitelerle zihninizi dinlendirmeniz, gün boyunca karşılaşacağınız zorlukları daha kolay aşmanıza yardımcı olacaktır. Bugün kendinize nazik davranmayı ihmal etmeyin.